Of! Of!
Ne oldu ya?
Ya geçemiyorum, kaldım burada.
E, tamam bak çık oyundan Efe. Başka oyuna bak, Allah Allah.
Ya hayır. Daha parkurda kaç, kaç metre ilerledim biliyor musun? Hiç ilerlemedim ya. Bak tam şuradan başladım ben.
Neden?
Buraya geçemiyorum ki.
Niye?
Ben de
E git o boşluklara atla.
ya atlayacağım da atlasam bir şey yaramıyor.
Niye?
Bak
Bak insanlar boşluklara atlıyorlar.
atlıyorlar ama ben anladım onu, anladım da zor, ben daha önce parkur oynamadım.
Renklerin üzerine atlama. Tamam da bunun için ağlanmaz yani. Bunun için mi ağlıyorsun yani şimdi? Ne oldu be? Ne oldu? Bağırma, gel buraya.
Yapmayacağım.
Ne oldu şimdi? Allah Allah.